Merhabalar Bilim Genç takipçileri, genç arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Evet, seferimizin ilk iki gününde Karadeniz'deyiz. Karadeniz'e çıktık. Burada 8 tane ölçüm noktamız var, çalışma noktamız var. Şu andaki çalışmalar aslında bir TÜBİTAK projesi olan TÜBİTAK BİDEP Öncü Araştırmacılar Desteği projesi kapsamında gerçekleşiyor. Ben de biliyorsunuz Doçent Doktor Mustafa Yücel bu projenin yürütücüsüyüm. Karadeniz bölümümüzü özellikle bu proje kapsamında gerçekleştiriyoruz. Karadeniz'e çıktık. 8 tane ölçüm noktamız var. Bu ölçüm noktasında su kolonu, yani denizin yüzeyi ve içi hem de ve deniz tabanından örnekler alacağız. Bugün size arkadaşlar özellikle su kolonu nasıl örnekleniyor, denizin içi nasıl örnekleniyor bunu anlatmak istiyorum. Çeşitli videolarla bunu anlatmaya çalışacağım. Ama öncelikle şunu söyleyelim. Deniz dediğimiz alan herkesin belki aklında işte mavi bir deniz, içine ışık giriyor, plajlar, kumsallar geliyor ama aslında deniz bunun çok ötesinde bir şey. Deniz aslında derin bir ekosistem. Işık en temiz denizde 200 metre kadar denizin içine sızabiliyor ancak. Bu tabii ki Karadeniz, Marmara gibi yerlerde çok çok daha düşük, 20 metre ve belki daha da az. Ve bu ışık da yüzey tabakasının altında aslında karanlık ve yüksek basınca sahip bir ekosistem. Mesela Karadeniz'in en derin yeri 2200 metre. Hadi maksimum 200 metre ışık girdiğini düşün. Aslında kalan 2000 metresi karanlık ve derin ve yüksek basınca sahip. Bizim ekstrem dediğimiz habitatlar ve burada gerçekten ekstrem canlılar da yaşıyor. Karadeniz'i onun için örneklerken özel cihazlar kullanıyoruz. Yüksek basınçta çalışabilen, denizin iki boyutlu yapısını ortaya çıkarabilen cihazlar, sensörler, örnekleyici ile çalışıyoruz. Ve özel metotlar kullanıyoruz örneklerimizi işlerken, verilerimizi analiz ederken. Bugün size bu metotları göstermek istiyorum. Özellikle arkamda gördüğünüz, birazdan da detaylı size göstereceğim bizim CTD Rozzet dediğimiz örnekleyici. Birazdan yakından görüntülerde göreceksiniz. Bu örnekleyici ile beraber üzerinde 12 tane şişe var. Denizin içinden 12 tane derinliğin aslında siz örneklerini güverteye, laboratuvarlarımıza getirebiliyorsunuz. Bugün konusu evet, denizin içini nasıl örnekliyoruz olacak. Çeşitli örnekleyicilerimizi göreceksiniz ve bu veriyi nasıl aslında gemimize işliyoruz, gerçek zaman nasıl görüyoruz, bunu da sizlere göstermeye çalışacağım. Merhaba Bilim Genç takipçileri. Evet, güne cihazımızı Karadeniz'in derinliklerine indirerek başlıyoruz.
Bugün Karadeniz'deyiz. Karadeniz'in derinliklerini araştırıyoruz. Sizlere Karadeniz'in aslında biyolojik, özel biyolojik, kimyasal özelliklerini birazdan anlatacağım. Cihazımızı Karadeniz'in derinliklerine gönderdik. Burada gördüğünüz kontrol odasında aslında bütün verilerimizi elde ediyoruz. Deniz suyunda ne kadar oksijen var canlıların soluyabileceği. Bunu ölçüyoruz. Besin tuzları ne kadar, tuzluluğu ne denizin, sıcaklığı ne? Bunları gerçek zamanlı bilgisayarlarımızdan görüyoruz. Bakın şu an Karadeniz'in yaklaşık 1100 metre derinliğinde bir istasyonundayız. İstasyon dediğimiz ölçüm noktaları. Görüyorsunuz gençler, yaklaşık 8 tane ölçüm noktamız var Karadeniz'de. Dün 3 tanesini yaptık. Bugün bir tanesiyle daha devam edeceğiz. Günün geri kalanında da diğer istasyonları yapmaya çalışacağız. Hemen elde ettiğimiz verileri kaydediyoruz. Bol bol not tutuyoruz aslında ne yaptığımızla ilgili. Bu çok önemli. Sizlerin derslerinde de çok önemli biliyorsunuz. Her şeyi hemen not almanız. Bir yandan eski yazılmış yayınlara da bakıyoruz. Doğru yerleri örnekleyelim diye. Kameralardan sürekli arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Cihazları denize bırakan, geri toplayan. Evet, burası bilim gemisinin yani kontrol odası diyebilirsiniz. Burası beyni, kalbi. Her şey buradan yönetiliyor. Verileri burada tutuyoruz. Örnekleyicilerimiz, cihazlarımız da Karadeniz'in derinliklerinden gelince zaten buradan kalkıp laboratuvarlara ve örnekleyicilere geçeceğiz. Örnekleri işlemeye başlayacağız. 1258 metreye indi cihazlarımız ve örnekleyicilerimiz arkadaşlar. Şimdi Karadeniz'in en derin sularını örnekliyoruz. İçindeki oksijen miktarına bakacağız ama pek umudumuz yok. Karadeniz'in derinliklerinde oksijen olmadığını biliyoruz. Ama emin olmak için her seferinde tekrar bakıyoruz. Su örneklerini bakın burada gördüğünüz çeşitli plastik ve cam örnekleyicileri alıyoruz. Sudaki oksijen, besin elementleri, suya hayat veren canlıların fotosentez için kullandıkları pigmentleri de yine örnekliyoruz. Klorofil ölçüyoruz. İçinizde biyoloji dersi almış olanlar bilecektir. Fotosentez için klorofil gerekmekte. Niye bu kadar fazla kap var diye düşünebilirsiniz. 12 tane derinlikten arkadaşlar örnek aldık. 12 derinliğin her birinden en az 5 tane çeşitli parametreye bakıyoruz. 12 çarpı 5 60. Yani bir örnekleyici derin sudan geri geldiği zaman görüyorsunuz hemen örnekleme yapmak gerekiyor. Epey Hızlı davranmak gerekiyor ama doğru örnekleme yapmak gerekiyor. Daha sonra örneklerimizi laboratuvara alacağız ve analizlerine hemen başlayacağız. Evet arkadaşlar, örneklerimizi örnekleyicilerimizden aldıktan sonra burada araştırmacılarımız hemen laboratuvara içeri götürüyor. Araştırma gemimiz aynı zamanda yüzen bir laboratuvar. Özellikle su örneklerinde size deniz tabanı sediman örneklerini başka bir gün anlatacağım ama su örneklerini bugün anlatıyoruz. CTD Rozzet dediğimiz cihazdan ve örnekleyicilerden bahsettiğim gibi örneklerimiz geliyor. Burada Mertcan ile tanıştırayım sizi. Mertcan bir moleküler biyolog ve Karadeniz'in özel mikrobiyolojisini çalışıyor. Şu an özellikle mikroorganizmalar biliyorsunuz hem solunum yapıyorlar ama bir fotosentez yapanları da var. Mertcan onları şu an filtrelere toplayıp genetiğine ve kompozisyonuna ve mikroskopta tabii bakılacak. Biyolojik analizler için deniz suyunu süzüyor filtrelerde. Bu mikroorganizmaların da olduğu partikülleri filtrelere alıp toplamaya çalışacak. Bu hemen hemen özellikle yüzey sularında yaptığımız standart bir örneklemedir. Evet, gemi yüzen bir laboratuvar. Birçok şeyi yapmaya çalışıyoruz. Gamze ve Nimet'i görüyorsunuz burada. Gamze sudaki çözülmüş oksijeni hemen ölçüyor. Bakın arkadaşlar, burada turuncu renk iyi haber. Oksijen var demek. Özel bir metot kullanıyoruz. Hemen bazı fiksatifleri deniz suyuna ekleyerek aslında hemen oksijeni sabitliyor oluyoruz ve daha sonra burada gördüğünüz titratör adı verilen cihazla da oksijeni ölçüyoruz. Yani sudaki oksijeni ölçmek, hemen sudaki canlıları, mikroorganizmaları filtreler üzerine toplayıp dondurmak. İlk anda yaptığımız işler şu an gerçekten hemen ne yaptığımızı görüyorsunuz. Burada da Nimet ile tanıştırayım sizi. Nimet de sudaki çözülmüş demiri çalışıyor. Demirin çeşitli formlarını. Ve şu anda hemen demir de reaktif, redox reaktif bir element olduğu için çok hızlı biçimde o da örneklemesini yapmaya çalışıyor. Oksijen, hidrojen sülfür için de örnek aldık. Hemen bakın burada demir ve hidrojen sülfürü ölçeceğiz. Spektrofotometre adı verilen bir cihaz. Buzdolabımız var tabii ki örnekleri dondurmak için. Evet, TÜBİTAK Bilim Genç takipçileri, aslında şu an niye deniz bilim yaptığımızın gerçek cevabını sizlere vermek istiyorum. Bu gün batımları. Bakalım Karadeniz'deki gün batımı nasıl olacak? Pasifik'te, Atlantik'te, diğer denizlerde gördük.
Evet, bugün size Karadeniz'e ve Karadeniz'in su kolunu nasıl çalıştığımızı anlatmaya çalıştık. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.